Arkadaşlar kanalım hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanalımın adını değiştiriyorum. Adı Futbol Bağımlısı. Futbol Bağımlısı öyle, yani ben öyle buldum. Futbol Bağımlısı diye. Bakın. Futbol Bağımlısı yazıyor. İşte değiştirmeyi nasıl gösterebilirim? Bilmiyorum ki işte. Siz onu yaparsınızdır diye düşünüyorum. Kanalımın adını değiştirdim. Yani bir de kanal fotoğrafını değiştirdim. Böyle kasket şapkalı. Bu kadar diyeceğim. Kanalımın adı Futbol Bağımlısı. Yani ben futbolu çok seviyorum. Hatta şimdi yayınla dedim. Heh, oldu işte, bakın arkadaşlar. Futbol Bağımlısı, kanalımız Futbol Bağımlısı diyor. Futbol Bağımlısı. Bunu arkadaşıma atacağım. Arkadaşıma ben çünkü YouTube kanalımı göstermiştim. O zaman Mehmet Can'ın dünyasıydı. Ve arkadaşlar size bir duyuru yapmıştım. Onda size var ya bayağı teşekkür ederim. Dün attığım video 3009 görüntüleme yapmış. Ama short, evet short. Short'un en iyisi de şu ikinci sınıftır ve kendi doğumunu hatırlatıyorsun. Bir tane iyi olan göstereyim bu.
Açar mısınız kapıyı? Lütfen açar mısınız kapıyı?
Yok, göstermeyeyim, telif yerim. Yeni video attım Memo İngilizce diye, izleyin. İzleyin.
Söyleyeceklerim bu kadar yani. Arkadaşlar, ben bunu nasıl yaptım? Ben bunu... Bu hangi şarkı? Çubuklu Asalet Fenerbahçe. Hadi görüşürüz.